Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün ilişkisel cebir ve SQL'e geçiş yapıyoruz. Bugüne kadar hep tasarım yaptık arkadaşlar. Tasarımla uğraştık. Ve artık tasarım bitti. Bu tasarımımız için arkadaşlar artık fiziksel olarak veri tabanı oluştu. Ve bu fiziksel oluşmuş veri tabanı içinde arkadaşlar kayıtlar üzerine işlemler yapmaya başlayacağız. Biz buna ilişkisel cebir diyoruz arkadaşlar. Fakat ilişkisel cebir yine bu işin mantıksal kısmı diyebilirim. Uygulama kısmına gelince de arkadaşlar SQL diye bir şey karşımıza çıkıyor. Önce basit örneklerle bir ilişkisel cebir anlayacağız. Ardından ikinci aşamada arkadaşlar SQL'e başlangıç yapacağız bu hafta. Gelecek haftada arkadaşlar SQL'i bir ilerlemiş versiyonunu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ilişkisel cebirle başlayalım. İlişkisel cebir arkadaşlar bir ilişkisel sorgulamaya ait arkadaşlar bir dil. Fakat bu dil dediğim gibi mantıksal. Mantıksal seviyede bu işi yapıyor arkadaşlar. Aynı ER gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. ER'de neydi? Tasarımı mantıksal düzeyde yapıyordu. Bunu fiziksel düzeye taşımaya kalktığımızda arkadaşlar ilişkisel şema tarzı yapılar kullanıyorduk. Burada arkadaşlar bunun uygulama kısmı aslında SQL. Şimdi ilişkisel cebirde arkadaşlar neler var? Aslında temel küme işlemleri diyebiliriz. Kayıtlar arasında seçimler yapmak, sütunların seçimi, kartezyen birleştirme, kesişme, fark, doğal birleştirme gibi işlemlere sahip. Şimdi bunları basit örneklerle göreceğiz arkadaşlar. Ardındansa SQL'e geçmeyi düşünüyorum. İlişkisel cebirde seçme işlemi dediğimiz işlem select veya seçim işlemi oluyor. Bu seçim işlemi arkadaşlar şu sigma işaretiyle gösteriliyor ve burada seçim kriterinizi yapıyorsunuz. Seçim kriteri bir tablo üzerine yapılıyor. Tabii tablonun içinde kayıtlar var arkadaşlar. Ve seçim kriterini girmeniz gerekiyor. Bu seçim kriteri örneğin maaşı büyük olan, şu sayıdan büyük olanlar veya ilçesi Çorlu olanlar gibi bir seçim kriteri arkadaşlar. Burada seçim kriterini kullanırken bir if karşılaştırması gibi düşünürsünüz bunu. Eşittir, büyüktür, küçüktür, küçük eşittir, eşit değildir, büyük eşittir gibi arkadaşlar ifadeleri kullanabiliriz. Ayrıca mantıksal operatörler ve bu şekilde veya şu şekilde arkadaşlar işaretlerini de kullanabilme şansımız var. Şimdi basit bir örnek de görelim arkadaşlar. Ben müşteriler tablom var. Müşteriler tablomdan ilçesi Beşiktaş olanları bul. Bakın şöyle bir ifade yazdım.
Evet, şu iki tane sonuç gelecek arkadaşlar. O iki sonucu bana döndürecek. İşte ilişkisel cebir bu arkadaşlar. Bakın elinizde tabii böyle 5 tane veri olmayacak. Binlerce veri olacak arkadaşlar. Siz o binlerce veri arasından belli bir veriyi filtrelediniz bu sayede. İkinci örneğe bakalım arkadaşlar. Bu sefer and'li bir örnek. Beşiktaş olanlar ve bakiyesi büyük 100 olanlar. Burada bakiyeye baktığımızda arkadaşlar bakiyesi 101 kişi var ve böyle bir sorgu arkadaşlar çalıştığında dönen sonuç şu. İkincisi arkadaşlar buna çeşitli isimler verilmiş ama projeksiyon, atma işlemi vesaire gibi isimler var. Bu işlemin ismi aslında sütunları seçme işlemi. Şöyle ki burada arkadaşlar tüm sonuçlar döndü bize öyle. Müşteri adı var, no var, ilçe var, şehir var, bakiye var. Bazen arkadaşlar bu alan sayısı 100 tane olacak. Bir tablonun içinde 100 tane arkadaşlar sütun olabilir. Tabi 100 tane sütunu da döndürmek arkadaşlar çok hem bellekten yer yer hem de arkadaşlar gereksizdir. Siz sadece ihtiyacınız olanları döndürebilirsiniz. Örneğin burası için konuşalım. Sizin sadece müşteri adına ve bakiyeye ihtiyacınız var. O zaman arkadaşlar şu ikisini döndürebilmelisiniz. Buna da arkadaşlar projeksiyon veya atma işlemi diyoruz. Bazı sütunları seçme. Bu seçim işlemini yaparken de arkadaşlar şu pi sayısına benzeyen sembolü kullanıyoruz. Tabii bunun özel bir ismi var arkadaşlar. Burada var mı ismi yok. Şu sembolü kullanıyoruz arkadaşlar. Ve buraya sütunlarımızı isimlerini girip tablo ismimizi söylüyoruz. Örnek yapmak gerekecek olursa. Diyelim ki bizim arkadaşlar müşteri adına ve şehir bilgisine ihtiyacımız var. Müşteri adı şehir diyoruz. Müşteri tablosundan. Ve arkadaşlar şu işareti kullandık. Sonuç şu. Tabi burada diyeceksiniz hocam tüm kayıtları gönderdi. Yukarıdaki seçme işlemiyle buradaki işlemi birleştirebilir miyiz? Evet arkadaşlar birleştirebilirsiniz. Şöyle ki git bakiyesi büyük 200 olanları seç ve bu sonuçlar içinden de bana müşteri adı ve şehir bilgisini sadece döndür. Dediğinizde arkadaşlar sadece müşteri adı ve şehir ve bakiyesi büyük 200 olanları görürsünüz. Şimdi burada arkadaşlar diğer bir şey var. Kartezyen çarpımı dediğimiz bir olay var. Kartezyen çarpımı arkadaşlar iki tablonun birleştirilmesi olayı aslında. Şöyle ki elinizde bir tablo var. A, B, C gibi. X, Y gibi bir tablo daha var arkadaşlar. Kartezyen çarpımı yaptığınızda şunların tümüne ulaşabiliyorsunuz. Yani kartezyen çarpımını şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sonuç sayısı iki tablodaki kayıt sayısının çarpımı oluyor arkadaşlar.
Tabi diyeceksiniz hocam elimde bir tarafta 1 milyon kayıt var. Diğer tarafta da 400 bin kayıt var. Ne olur? Arkadaşlar 1 milyon çarpı 400 bin olur. Yani çok çok büyük bir sayıya doğru gidebilirsiniz. Aman burada dikkatli olun derim ki burada da arkadaşlar SQL tarafında buradan nasıl daha hızlı sorgu yazabiliriz bunları göreceğiz. Şimdi gelelim çarpma işlemine devam edelim arkadaşlar. Örneğin elinizde öğrenciler var, dersler var. Bakın tüm derslerle tüm öğrencileri buluşturmak istiyorsunuz. Bakın buluşturdum. Burada arkadaşlar örneğin bölümü iktisat olanları sadece seçmek istiyorsunuz. Bakın şu ikisi arkadaşlar bölümü iktisat. Şuradan da ikili 4 sonuç geldi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bir seçim işlemi de Kartezyen içinde yapabilirsiniz. Veya arkadaşlar daha da ileri götürelim. Öğrencinin ismini ve aldığı dersi istiyorsunuz. Saat bilgisi ve bölüm bilgisi önemli değil. İktisat bölümü zaten demişiz. Arkadaşlar sonuç. Evet, biraz bunları hızlı geçiyorum arkadaşlar. Birleştirme işlemi ise arkadaşlar iki farklı ilişkiden arkadaşlar her ikisinde bulunan kayıtlar arkadaşlar. Yani birleşim işlemi kümelerdeki. Bir sonuç dönecek, bir sonuç daha dönecek. İkisini arkadaşlar birleştireceğiz. Y harfi arkadaşlar veya U harfi kullanılabiliyor İlişkisel cebir olayında. Örneğin burada Y kullanmışlar arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın kredi diye bir tablom var arkadaşlar. Buradan Beşiktaş olan müşterileri çek demişim. Bana Burak ve Sezin gelir arkadaşlar buradan. Diğer kablodansa arkadaşlar ne demişim? Mevduat tablosu da. Mevduat tablosundan da Beşiktaş olanları seç demişim arkadaşlar. Şu gelir. Arkadaşlar Burak her ikisinde ortak elemandır. Sezin dersi arkadaşlar ne diyelim, bu A kümesi ise bu B kümesi ise arkadaşlar A fark B'de bulunan bir elemandır Selin. Buradan da arkadaşlar ortaya çıkan sonuç birleşim dediğimiz için her ikisi. Kesişim işlemi arkadaşlar sadece her iki sonuçta olan kayıtlardır. I veya şu şekilde arkadaşlar matematikteki kesişim kullanılır. Bu noktada arkadaşlar örneğin Burak ve Selin geldi buradan. Buradan sadece Burak geldi. Her ikisinin arkadaşlar kesişimi Burak'tır. Yazım da şu şekilde arkadaşlar. Bakın araya şu geldi. Fark zaten biraz önce fark söylemiştim arkadaşlar. A fark B demiştim. Bakın şurası A fark B. Fark içinde arkadaşlar şu simge kullanılıyormuş. O simge sayesinde arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Bakın Burak ve Selin, Burak. Arkadaşlar sonuç tabii ki Mevduat tablosu ulus olanlarmış arkadaşlar. Sorguyu değiştirmişim. Ben de cevabı Selim beklerken ulus demişiz. Buna da ulus demişiz arkadaşlar. Ulus buradan zaten 0 eleman dönüyor. Buradan da sadece B eleman dönüyor arkadaşlar. Kesişimde de yer almadığı için Sezin sonucu döndürülüyor. Şimdi arkadaşlar yine farklı bir örnek yapalım. Doğal birleştirme. Şimdi doğal birleştirme elinizde arkadaşlar 3 tane ilişki ya da niteliklerine sahip iki ayrı ilişkinin arkadaşlar A, B, C niteliklerine sahip tek bir ilişki haline dönüştürülmesine doğal birleştirme diyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane nitelik var. Diyeceksiniz hocam burada neyin üzerinden biz bu birleştirmeyi yapacağız? Arkadaşlar B üzerinden yapıyoruz. Şöyle ki bakın A, X, B, Y, C, Y. Burada arkadaşlar X, Y, Z var. Şimdi ben size doğal birleştirme yapın. Simgesi şu arkadaşlar doğal birleştirmenin. Yapın dediğimde arkadaşlar yapmanız gereken işlem şu. A, 1. Bakın arkadaşlar şuradan birleştirdim. B arkadaşlar X olduğu için yine 1. C, Y olduğu için 2. Z, Y ise örnek yok arkadaşlar. Bakın bu bir birleştirme arkadaşlar. Doğal birleştirme işlemi. Bunu da arkadaşlar ileriki konularda çok daha gelişmiş bir şekilde göreceğiz arkadaşlar. Özellikle iki tabloyu birleştirme işleminde arkadaşlar karşımıza çok çıkacak bir özellik. Bakın arkadaşlar doğal birleştirme yapmışım. Burada kredisi ve müşteri tablosu var arkadaşlar. Kredi ile müşteri tablosunu arkadaşlar birleştiriyorum. Doğal birleştirme yaptığımda arkadaşlar tabii bunu hangi anahtar üzerinden yaptığınız önemli. Aynı tip anahtar olması lazım arkadaşlar. Buradaki XX gibi. O açıdan müşteri, bakiye üzerinden yapamam. İlçe üzerinden arkadaşlar olabilir. Şurada arkadaşlar Burak. Buradan bakalım neler dönmüş. Burak arkadaşlar buradan gelmiş. Begüm gelmiş. Arkadaşlar bunlar zaten yok. O açıdan da ne demişiz? İlçe isimlerini çek. Beşiktaş ve Şişli diye arkadaşlar ilçe isimlerini seçmiş. Ve sadece şunlar dönmüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bölme işlemi dediğimiz bir işlem daha var. Ondan da bahsedeyim. O da şu bölme işleminde arkadaşlar. İkili veya birli. İki ayrı ilişkiyi karşılaştırarak arkadaşlar birli olan ilişkiye eş olan ikinci ilişkinin arkadaşlar değerlerinden oluşan yeni bir ilişki oluşturulabilir. Burada arkadaşlar yine şu iki nokta üstü işlemini kullanıyoruz bu işlemi yaparken. Burada örnek üzerinden daha iyi anlayacağız konuyu arkadaşlar. Buradaki tanımla biraz anlaşılması zor olmuş olabilir. Örnek üzerinden bakacağız. Ama şu arkadaşlar amacımız bakın X, Y. Her ikisinde de bulunan kim?
Bakın burada da X, Y var. Ama burada B ve C var arkadaşlar. X, Y A'da var mı? Var. M, X, M de Y'yi arkadaşlar eşleşen A sonucunu döndürmüş oluyor. Yani şurası. Şimdi bu işlemi yaparken arkadaşlar bir örnek üzerinden anlatalım. Önce birinci ilişkiyi oluşturalım. Birinci ilişkimiz şu arkadaşlar. Şube adlarını döndür. Nerede şube adlarını? İstanbul'daki. İstanbul'daki tüm şube isimlerini döndürdü bana arkadaşlar. Beşiktaş, Şişli, Yayla çıkacak. Evet, öyle çıkmış. Tamam. Şimdi arkadaşlar ikinci sorgumuz şu. Bana müşteri ve şubeleri döndür. Müşteriler ve şubeler arkadaşlar döndü. Ve mevduat tablosuna ikinci ilişkimiz de şu bu. Beşiktaş, Şişli, Ulus, Kızılay. Şimdi arkadaşlar işte bölme işlemine geldik. R2 R1'e göre dedik arkadaşlar. R2'den arkadaşlar şunlar geliyor. R1'den şunlar geliyor. Arkadaşlar Beşiktaş, Şişli ve Yayla'da bulunan müşteriler kimler?